Hepinizin bildiği üzere dün Belediye Başkan Yardımcımız Sayın Oğuzhan Turan ilçemizde haince bir silahlı saldırıya uğradı. Ben tekrar buradan huzurlarınızda bu hain saldırıyı kınıyorum. Oğuzhan Başkanımıza, ailesine ve tüm belediye personeline geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum.
Kuşadası ilçemizde ne yazık ki üzücü bir olay yaşandı. Kuşadası Belediye Başkan Yardımcımız Oğuzhan Turan silahlı bir saldırıya uğradı. Ancak üzülerek görüyoruz ki şiddetle kınanması gereken bu olayda bile siyasi olarak nemalanmaya çalışan bir güruh var. Dün yaşanan olayın tetikçi ve azmettiricilerinin geçmişi herkesin malumudur. Asıl sorun ise geçmişte bu tarz olaylara maruz kalanların olaylar sonrasında hiçbir şekilde tepki göstermemesi ve hatta sonrasında bu rantçı zihniyet ile aynı resim kareleri içinde var olmuş olmalarıdır. Dün yaşanan olayın asıl sorumlusu da geçmişte bu rantçı çetelere prim verenlerdir. Milletimizin takdir ve teveccühüyle kazandığımız belediyelerimize atılan iftira ve çamurlar bizlere tutmaz, belediyelerimize tutmaz. Millet İttifakı belediyelerimiz, belediye başkanlarımız ranta geçit vermez. Kuşadası 30 yıldır görmediği bir hizmet seferberliği yaşıyor. Büyükşehir Belediye'mizle beraber. Kentimiz baştan aşağı yenileniyor. Kuşadası kamuoyu belediyemiz tarafından yapılan çalışmaları yerinde izliyor ve takdir ediyor. Bu tarz çirkin bir olaydan siyasi rant kazanmaya çalışanlara da asla prim vermiyor.
Dünkü yaşanan olayın gerçekleşmesinin ana nedeni maalesef ülkedeki uygulanan ötekileştirici, dışlayıcı, kamplaştırıcı zihniyetin bir tezahürü. Buna eğer ki adalete olan güven, adalete olan inanç da ortadan kalkarsa, işte bugün gördüğümüz gibi kişiler kendi adaletlerini kendileri sağlamaya kalkarlar. Maalesef bunlar yanlış uygulamalar. Sıkıntısı olan sıkıntısını kamuoyuyla paylaşabilir. Sıkıntısı olan Cumhuriyet savcılarına gidebilir. Sıkıntısı olan belediye birimlerine gidebilir. Teşkilatlara gidebilir. Ama kendi adaletini kendisini savunmanın Türkiye'de adet haline gelmemesi lazım.
3 yıldır görevdeyiz.
Alnımızın akıyla tüm resmi incelemelerden, tüm şikayetlerden, önümüze gelen tüm badirelerden alnımızın akı sizlerin desteğiyle yolumuza hizmet seferberliğine devam ediyoruz. Dün Başkan Yardımcım Oğuzhan Turan'a yapılan saldırıyı yapan meczup da saldırıyı azmettirenler de Kuşadası kamuoyunca iyi bilinen kimliklerdir. Geçmişte alamadıklarını hakla, hukukla, adaletle alamadıklarını saldırarak, kurşun sıkarak, bıçak sallayarak almaya alışmış olan irade bugün yine aynısını denemiştir. Ama bu sefer taş bir duvara çarpmıştır ve hep böyle olacaktır. Bu iradenin bizim iktidarımızda hiçbir zaman yeri olmamıştır, olmayacaktır. Bunlar geldikleri gibi arkalarına dönüp gideceklerdir. Çok hızlı harekete geçen emniyet kuvvetlerimize, ilçe emniyet müdürümüze, il emniyet müdürümüze, tüm bu konularda tam bir devlet adamı vicdanıyla, adaletiyle hareket eden Sayın Kaymakamıma, bu vesileyle bizi Türkiye'nin dört bir yanından arayan Büyükşehir Belediye Başkanlarıma, belediye başkanlarıma ve tüm dostlarımıza çok çok teşekkür ediyorum.
Değerli Kuşadalı hemşerilerimize teşekkür ediyoruz. Bizleri yalnız bırakmadığınız için sağ olun, var olun.
Gel. Ben geçebilir miyim? Yol verir misiniz?